Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan kağıttan koleksiyon açıyoruz. Yarın sınavım olduğu için ve sınav haftası başladığı için yeni koleksiyon yapamadım. Ee, ve yani bir hafta kadar video atmayabilirim, bilmiyorum. Perşembe günü aslında atarım. Ya da video atarım ama bunun hatırına bugün bütün paketlerden iki tane açacağız. Toplam bir paketimiz kalıyor. Bir dahaki videoya da üç dört tane seri yaparım diye düşünüyorum. Size telafi olarak. E, depola, depolama alanım yoktu. O yüzden bir saattir video siliyorum arkadaşlar. Mesaj siliyorum. Anca beş dakika olabildi. beş dakikaya sığdırmam gerekiyor. O yüzden şimdi hızlıca bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, Mikoko serisinden başlayalım arkadaşlar. E, evet şimdi hemen açalım şuradan. Elimi çok sokuyorum kameraya bilmeden. Direkt şöyle keselim. Allah tövbe. Hadi açamıyorum. Açamıyorum. Durun bekleyin. Evet şimdi açtık. Hazır mısınız? Evet. Bu Mikoko çekti arkadaşlar. Beyaz olan. Evet şimdi hemen onu kenara aldık. Bir tane daha Mikoko açacağız. Ee, bunu da şurasından yapalım. Gölgesi biraz gözüküyor zaten. O yüzden oraya kestim. Gölgesi gözüktüğü için. Evet. Bu arada bugün masam temiz. <laughs> Temizledim masamı. Hiçbir şey bırakmadım. Şimdi de sarısı çıktı arkadaşlar böyle. Evet şimdi hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu Sanrio serisinden açacağım. Ee, gördüğünüz zaten ne çıktığını. Şu kenardan şöyle yapalım. Hı. Bakalım Sanrio serisinden ne çıkacak. Evet gördüğünüz bile. Bunun adı neydi? Bir tane köpekti. Ama bunun adını unuttum. Netlemiyor. Hı, evet. Böyle bir köpek çıktı. Şimdi ikinci Sanrio paketimizi açıyoruz. Çok hızlı çektim bu arada. Bir de yani sesimi iki x yapacağım. O zaman video bir dakikalık falan olur yani. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Bunu da gördünüz. Pompompurin. Evet. Ben bunu çok seviyorum. Hatta bende kalemleri de var arkadaşlar. Bakın bekleyin. Ee, şöyle Pompompurin var bir tane. Şöyle çoklu kalem. Bir tane de şöyle kromili var. Özellikle Pompompurin'i de çok seviyorum Hello Kitty ile beraber. Ee, şimdi çıkanları gösteriyorum hemen. Şunu da kenara alalım bir şunları. Gidin siz. Evet. Şimdi bir adet şöyle köpeğimiz çıktı. Sonrasında bir adet şöyle Pompompurin çıktı. Sonrasında e, Mikoko serisinden şöyle sarı çıktı. Sarı bir şey çıktı. Adları yok arkadaşlar Mikoko'nun. Bir de böyle beyaz bir kedi çıktı. Bakın bu beyaz, bu beyaz. Bu da sarı sarı uyumlu çıktı hepsi. Çok güzeller bence. Ve uyumlular yani. Benim bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer istediğiniz bir koleksiyon varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Bye.